Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte tepki videoları çekeceğiz. Evet. Ulaşım kartının videolarını çekeceğiz. Açılsın YouTube'umuz. Evet, açıldı. Buradan giriyoruz. Kanalıma. Bu kanalda abone olup like atmayı ve yorum yazmayı unutmayın. Kanallar diyoruz. Buradan no. Şöyle evet. Şimdi artık yeteri izleyelim arkadaşlar.
Herkese selam arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte en bana küfür etmiş olan kişiyi bildiriyorum. Kanalın adını söylemeyeceğim. Kanalın adını söylemeyeceğim. Kanalın adını söylemeyeceğim. Bunu sadece Mertcan Koçer, Şahan Çiftçi, Ebo Garajı 35 ve dahaları biliyor. Onun için bu kanalı bildiriyorum. Bana nasıl bir saygısızlık yaptı arkadaşlar. Bu kanalı para için yaptığımı düşünen bir arkadaşı bildiriyorum şu anda. Arkadaşlar bu arada beni dinleyin ki bu kanalı ben kendi sevgimle, övgümle ve yeteneğimle, ardından ise kendi eğlencem için yapıyorum. Bunu artık anlamanızı tercih ediyorum. Lütfen beni anlayın. Ve şimdi şöyle kamerayı kapatıyorum. Tamamdır arkadaşlar. Şimdi bakın. Ben robot değilim yazdım. Ben robot değilim yazdım. Buraya da küfür müfür falan yazdım. Şimdi bayağı bir şey yazdım.
Dur dakika arkadaşlar.
Arkadaşlar.
Heh, birazcık şey kastı.
Şimdi bakın. Ben robot değilim yazdım. Ben robot değilim yazdım. Buraya da küfür müfür falan yazdım.
Ya. Heh.
Şimdi bayağı bir şey yazdım sonuna kadar. Şimdi buraya gönder diyorum. Ve gönderildi arkadaşlar. Gönderildi.
Neyse arkadaşlar, gönderildi.
Eğer sevmediğiniz bir kişi varsa
Onu oradan engelleyebilirsiniz. Evet arkadaşlar. Şimdi kanalda abone olmayı unutmayın. Şimdi izleyelim.
<laughs> Hiçbir şey demeyeceğim.
Köylerinde olan bir kavram. İzmir'e yeni gelen toplamda 25 tane otobüs, bakın bir tanesi nasıl denendi. Kuralları çiğnedi, yetmedi, az kalsın benzinliğe çarpacaktı.
Durun ya arkadaşlar. Ha.
Kuralları çiğnedi, yetmedi, az kalsın.
Durun bir. Neden olmuyor? Oo, olmuyor. O zaman size şöyle göstereyim.
İzmir'e yeni gelen toplamda 25 tane otobüs, bakın bir tanesi nasıl denendi. Kuralları çiğnedi, yetmedi, az kalsın benzinliğe çarpacaktı.
Neyse sesini duyuyor.
Burası İzmir. Ardından ise bir de kapıları durakta toplamda 1 dakika
Kapatalım şunu. Kapatmamın sebebi yetersiz RAM diyor. RAM ne demek? Sana ben RAM'im... Ha. Yetersiz RAM yok ki bunda. Ama RAM'im bitti. Ve ne yapalım, değiştireceğiz onu. Neyse arkadaşlar işte bu kanalda da abone olup like atmayı, sonra bu kanala abone olup like atmayı ve tabii ki de önerimiz olan 2 günde 5 abone olan Pro Kankalar kanalına abone olmayı unutmayın. Zaten bizim ortak kanalımız. Bakın. Neyse arkadaşlar, görüşürüz ve bay bay. Görüşürüz arkadaşlar. Hip hop.